Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Ee, biz bugün sunumumuzda diğer sunumlardan farklı olarak biraz doğal malzemelerin sanatsal ve sosyal yönlerine değineceğiz. Ee, toprak malzemeyle yaptığımız duvar resimlerinden e, ve duvar dekorasyonlarından bahsedeceğiz ve toprağı nasıl bir sanat malzemesi olarak e, değerlendirdiğimizi anlatacağız. Ee, biz Poçolana Works ekibi olarak ben Betül, e, Ceren ve Mina'dan oluşuyoruz. <laughs> Hepimiz mimar tabanlıyız ama e, farklı e, alanlarda da çalışmalarımız var. Ben daha çok e, doğal yapı malzemeleri üzerine akademik çalışmalar yürütüyorum. Doktora öğrencisiyim. E, ve son e, dört beş yıl kadar bir süredir de e, toprakla duvar resmi yapıyorum. Biraz size kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii, e, ben Ceren Yıldırım. E, ben de e, aslında uzun süredir bu alanda çalışıyorum. Genellikle şantiye e, kısmında çalışıyorum. Akademik olarak da e, müzecilik ve sanat tarihi alanında e, bir e, çalışmalarımı yürütüyorum. E, onun haricinde de Poçala ekip, Poçalana ekibinin bir üyesiyim ben de.
Ee, ben de mimarım. Aynı zamanda doğal yapıcıyım. Daha çok şantiye kısmını tercih ediyorum doğal yapı sektörünün. Ee, ama bunlardan e, başka olarak da aktivistim diyebilirim. Daha çok S T K'larla çalışıyorum ve doğal yapı malzemelerini gençlere öğreterek Türkiye ve Balkanlar'da eğitimleri, e, eğitimler düzenliyorum, e, farklı, e, S T K'larla birlikte. Ve bu bilgiyi yaymaya çalışıyorum ama daha çok yine sanatsal, e, bir şekilde yaymaya çalışıyorum ve sıva üzerinden veya, e, gönüllü projeler üreterek bunları, e, yapmaya çalışıyoruz.
İlk olarak toprak, sanat ve insan ilişkisini tarihsel süreç içerisinden değerlendirerek daha sonrasında kendi yaptığımız projeleri sizlere anlatacağız. Belki bu noktada Ceren giriş yapmak ister.
E, bu noktada aslında biz biraz e, çalışmalarımızı e, felsefeyle, tarihle, e, yani kendi içinde bulunduğumuz çalışmalarla birleştirmeyi ve çeşitli düşünürlerden, sanatçılardan ilha-, ilham almayı seviyoruz. E, Jale Erzen, e, Profesör Doktor Jale Erzen Ankara ODTÜ Üniversitesi'nden, onun e, Üç Habitus kitabından şöyle bir alıntı yaparak başlamak istiyorum.
Ee, insanlar henüz kendilerine bir konut yapmadan önce e, bilgi ve beceri düzeylerine, bu bilgi beceri düzeyine ulaşmadan yaşadıkları doğal konutları olan mağaraların duvarlarına önce elleriyle izler bıraktılar ve bunları doğadan buldukları oksitlerle, toprak boyalarla yaptılar. Sonrasında bunlar rölyeflere dönüştü, mekanlara dönüştü e, ve kültürel izler bıraktılar. Biz de bu kültürel izleri insan kültürü içerisindeki e, kadim malzemeler üzerinden günümüze kadar izlemeye e, çalışıyoruz. E, ve günümüzde yaşadığımız çevre ve sağlık e, sorunlarına tasarım ve peyzaj çözümleri üretmek noktasında e, bu noktada ekolojik sanat ve ekolojik estetiği e, çok önemli buluyoruz. E, yani bir duyarlılık edinmek adına ekolojik e, estetik ve sanat üzerine düşünüyoruz e, ve bunu da paylaşmaya çalışıyoruz. E, geçeyim. Evet, geçelim. Tabii burada e, yani biz de bazen kendi el aletlerimizle yapıyoruz. Tarihsel sürece baktığımızda az önce gördüğümüz örnekler de tarih öncesi çağlardan itibaren aslında e, rölyef çalışmaları gördük. İşte Neolitik çağda Anadolu'dan da, Çatalhöyük'ten, Aşıklıhöyük'ten bunlardan çok ilham alıyoruz. Ve biz de zaman zaman kendi e, boyalarımızı, kendi toprak e, renklerimizi üretmeye, el aletlerimizi üretmeye gayret gösteriyoruz.
Burada şuna değinmek istiyorum. Yani e, o çağlarda bile kullanılan bu resim aletleri, ma- sanat malzemelerine baktığımızda şu an günümüzde kullandıklarımızdan çok çok da farklı tekniklerle üretilmediğini e, fark edebiliriz. Doğal malzemelerle üretilmiş hepsi. E, bu araçların bu kadar basit olması aslında bize şöyle bir e, bakış açısı getirebiliyor. Doğayla insanın arasında aracısız bir e, ilişki kurmak için e, çok fazla alete, çok e, e, çok detaylı bir ilişkiye, de, detaylanmış bir ilişkiye gerek yok. E, çok daha simple ve sadedir aslında bu ilişki. Biz aslında bu bundan bayağı bir ilham alıyoruz diyebilirim ekip olarak.
Burada tabii e, ya boyalarla çalışmayı çok seviyoruz. İşte kırmızı aşı boyası e, belki de en yoğun kullandığımız, yani biz kendi boyalarımızı üretmiyoruz. Genellikle ya toprağın kendi rengini kullanmaya ya da e, çeşitli pigmentlerle çalışmaya çalışıyoruz. Ama burada e, işte kırmızı aşı boyası herhalde boyaların annesi gibi. Yani biz de biraz açıkçası çalışmalarımızda hem bir arada bu Ee, aslında anlamsal kısmına da önem veriyoruz, kültürel kısmına da önem veriyoruz. Bunları e, çeşitli şekillerde de e, yani çalışmanın içerisine katmaya çalışıyoruz paylaşım alanı olarak.
Yani tabii ki doğada birçok renk var. Ee, Sinop kırmızısı bunlardan biri. En bizim sevdiğimiz renkler.
Evet, e, diğerleri çivit otundan elde edilen mavi renk, Roma döneminde kullanılan, şurada e, üretilmiş halini görebiliyorsunuz. Diğer, di, bir diğer e, mineral bazlı to, e, boya malzemesi deniz minaresinin salyasından elde edilen mor ve eflatun tonlarındaki e, boyalar. Yine bu e, elde edilen boyalar, teknikler e, çok eski çağlardan itibaren e, kullan, kullan, kullanımda. Aslında günümüzde biz daha sentetik e, bazlı boyaları e, üretim kolaylığı do- dolayısıyla tercih ediyoruz. E, ama bu e, doğanın renklerini e, bize ifade etmek için önemli bir araç diye düşünüyoruz aynı zamanda. E,
Kil, kil pigmentleri de aslında kullanabiliyoruz. Mesela sağdaki örnek, e, ben gezerken yolda gördüğüm Montenegro'da hem beyaz kilin hem sarı kilin, e, hem kırmızı ve e, mor rengin beraber bulunduğu bir kesit yani. Bu tamamıyla doğal ve ben bu, bu toprağı topladım bir şekilde biraz. Sonra bununla bir resim ürettim. Yani bu da çok mümkün açıkçası.
Belki orada biraz da kaşif ruha giriyor <laughs> söylediği şey. Yani gittiğimiz her yerde e, biraz böyle izci gibi e, bulabildiğimiz toprakları, renkleri keşfetmeye, sonra yanımızda hep bir çuval bulunduruyoruz. <laughs> Mutlaka oradan biraz örnek alıyoruz. Mümkünse tekrar gidiyoruz. Yani bunları bazen renk katmadan ekstra kendi resimlerimizde kendi rengiyle de kullanıyoruz.
evet, aslında doğa her şeyi veriyor. Sadece hayal gücümüzü e, getirmemiz gerekiyor. E şimdi biz neler yapıyoruz? Biraz e, bu süreçten bahsettik, malzemelerden bahsettik. Biz neler yapıyoruz peki? Biz bu doğanın renkleri ve dokularıyla doğadan, insandan, kültürlerden ilham alan duvar resimleri ve duvar dekorasyonları üretiyoruz. E, toprak sanat ile insanın doğayla iletişimini kolaylaştırmak ve sadeleştirmek asıl hedeflerimizden. Ve bu sadeleşmeyi, kolaylaşmayı sağlamak için de e, sanatın birleştirici, iyileştirici gücünü aslında kullanıyoruz. Burada e, hem bizim deneme çalışmalarımızdan, atölyelerde yaptığımız e, görsellerden, ürettiğimiz e, tablolardan ve duvar resimlerinden örnekler var. Şimdi biraz daha detaylı e, projelere değineceğiz.
Ee, aslında e, biz rölyef tekniğini Sırbistan'da bir atölyede öğrendik. Burada da sgrafito tekniği kullanılıyordu. Sgrafito kazıma tekniği toprak sıvada. E, fakat rölyef tekniğini biz Şilili bir sanatçıdan öğrendik ve Türkiye'de de aslında ilk uyguladığımız, e, döndükten sonra ilk uyguladığımız atölye de bu oldu. Yani Mimarlık ve İç Mimarlık Fakültesi öğrencileriyle de çeşitli atölyeler düzenledik ve kolektif e, bir e, üretim sonucunda ortaya çıkan bir duvar resmi ürettik ve daha sonrasında bu e, aslında e, M E F Üniversitesi'nde arka planda çekimler yapılırken kullanılan bir pano haline geldi ve taşınabilir bir duvar resmi üretmiş olduk. E, diğerinde de Kent Üniversitesi'nden davet aldık. Yine burada aslında genç jenerasyonun, yani artık bizim yaşıtlarımız üniversitelerde akademisyen olmaya başladılar ve bir davet etmeye başladılar. Ee, ve e, burada da e, neredeyse altı hafta boyunca, yanlış hatırlamıyorsam, e, tasarım e, stüdyosunda öğrencilerle baştan toprağın e, en temel yapısından, plastisitesinden bahsedip bunu nasıl güçlendirebiliriz, hangi malzemeyi nasıl kullanabiliriz de anlatıp en sonunda da e, kolektif üretimle yine duvar panosu ürettik. Ee, burada yine ticari Ceren'le birlikte İstanbul'da pandemi döneminde yaptığımız bir projeydi bu. Ee, İstanbul'da da yapılabiliyor. Toprak sıva illaki kırsal alanda yapılabilen bir şey değil. İç mekanlarda dekoratif olarak da kullanılabiliyor. Ee, buradaki kullandığımız toprağı Okil'den e, tedarik etmiştik ama renk çalışmasını ve desen çalışmasını da e, müşteriyle birlikte e, çalışarak e, geliştirdik ve hayat ağacı e, desenini ortaya çıkardık. Bu sgrafito tekniğiyle üretilmiş bir çalışmaydı.
Biraz da şeydi aslında, değil mi? Çatalhöyük'teki e, duvarlara aslında bitkisel işte halı kilim desenleri, Çatalhöyük'teki kilim desenlerinden ilham aldık. O e, aslında e, müşterimizle de konuştuk. O bir bitki e, hayat ağacı istiyordu. Biz biraz Çatalhöyük'ten ilham aldık. Renk denemelerimizi, çalışmamızı yaptık, uyguladık.
Evet, e, bu sanıyorum iki bin yirmi bir ya da yirmi iki, tam tarihi hatırlamıyorum. Kapadokya'da yaptığımız duvar resmi. Bu bir kolektif çalışmanın ürünü, yine bu da aynı şekilde bir e, planlanmış bir e, atölye sürecinin sonucunda ortaya çıkan e, resmi görüyorsunuz. Burada e, mekan sahibinin istekleri doğrultusunda Hero's Journey, yani kahramanın yolculuğu hikayesini anlatan e, bir e, bir akışı anlatmaya çalıştık duvar resmiyle. Birçok kısmında duvar öncesinden tasarlandı fakat daha sonrasında atölye katılımcılarıyla birlikte küçük e, e, dokunuşlar, yani onların e, doğaçlama yapmasına el verecek alanlar da bırakıldı. Dolayısıyla bu e, tek bir kişinin hayal ürünü değil, artık bir e, ekibin hayal ürünü olmaya başladı. E, yine atölyeden öncesinde bu e, renk çalışmalarını, e, sıva çalışmalarını birlikte yaptık katılımcılarla. E, bu renk paletlerini oluşturduktan sonra da uygun yerlere, e, duvarın uygun yerlerine bu e, paleti yerleştirdik. E, burada e, değinmek istediğim bir şey daha var. Bu, bu mekanın içerisinde bütün duvarlar birbirine benziyordu ve bu e, duvar resmi geldikten sonra burası artık ayırt edici bir özellik kazanmaya başladı. Bir girişi tanımlamaya, bir e, bir lokasyonu belirleyici bir unsur olmaya başladı. E, duvar resminin dekorasyonlarının mekanları özgünleştirici, e, ayırt edici bir özellik kazandırdığını düşünüyorum aynı zamanda.
Evet. Ee, burada da e, Kosova'daki Manifesta, o, o geçen sene e, Manifesta Kosova'da yer aldı. E, ve burada da e, eski bir tuğla fabrikası, otuz senedir kullanılmayan bir tuğla fabrikasında e, gerçekleştirdik atölyeyi. E, mekanda daha önceden başka bir tasarımcının tasarladığı e, bir su öğesi vardı ve benim de aklıma aslında e, Yere Batan Sarnıcı'ndan Medusa'nın e, hikayesi geldi ve onu resmetmek istedim. E, ve mekanın yaşanabilmesi de aslında böyle bir mesaj verdim. Mekanın e, korunması ve yaşanılır hale getirilmesiyle alakalı. E, bir sürü farklı katılımcı oldu. E, yine çok geniş bir e, renk e, yelpazesine ulaştık. E, Tuğla fabrikasının kili, hiç dokunulmamış bir kil rezervi vardı. Onu kullandık ve araziden beyaz ve sarı kil topladık ve en sonunda da farklı renkler elde edip bunu tuğla duvar üzerine kat kat uyguladık.
Ee, bu da benim yakın zamanda aslında boşaltmak durumunda kaldığım atölyemden bazı fotoğraflar. Ee, buradaki duvar resmi çalışmamız. Ee, bu da yine e, o kille birlikte Ankara'da bulduğumuz e, kırmızı e, oksitli, e, demir oksiti yoğun böyle kızıl kendi, kendi e, renkleri aslında bunlar, çok güzel bir toprak keşfettik.
E, ikisini bir arada kullandık. Aslında burası bir seramik ve cam atölyesi. E, o anlamda da çok e, benim, e, benim için önemliydi. Çünkü yani bu pişmemiş toprak sıva bizim uygulamamızla birlikte içeride aslında bir yandan sürekli e, toprağın pişiyor olması, yani o üretim hali ama bizim de oraya bu e, aslında duvarlara böyle bir dokunuş e, sunmamız e, çok güzeldi. Tabii ki e, duvarları direkt uyguladığımız için atölyeden <laughs> çıktığımızda e, atölyeye onları da hediye etmiş olduk. E, ama olsun, önemli olan sonuç değil, süreç.
Ee, bu da yine Kosova'da, çünkü ben işte Balkanlardaki bazı organizasyonlarla, doğal yapıcılarla çalışıyorum. Bu da bu, e, aslında e, ayrımcılığa maruz kalmış bir e, topluluğun bulunduğu bölgede yapılmış bir proje. Çocuklarla, tamamen çocuklarla ürettiğimiz bir e, clay paint, yani toprak boyadan üretilmiş bir e, mural. E, ve burada e, hiç oyun alanı ve to- e, toplumun buluşabileceği kamusal bir alan yoktu. Kamusal alanın inşaatında çalışmıştık ve sonrasında da küçük çocuklarla birlikte e, bir resim ürettik. Sağdaki çalışma ise e, permakültür çiftliğinde yapılan yine Erasmus Plus Youth Exchange programı dahilinde üretilmiş, katılımcılarla birlikte üretilmiş bir e, duvar resmi. E, bunların çoğunluğu yere göre e, yerdeki doğal malzemeyi kullanarak üretilmiş ve katılımcı süreçle üretilmiş tasarımlar.
Evet, burada e, sosyal farkındalık projelerine, sosyal iyileştirme projelerine değinmişken e, bir sonraki duvar resmimizin olacağı projeyi de anlatmadan geçemeyeceğiz. Bizim için çünkü çok değerli, e, çok hızlıca bahsetmek istiyoruz. E, afet sonrası ürettiğimiz bir yeniden inşa projesi. E, bunu e, maalesef ki altı Şubat depreminden sonrasında e, çok hızlı bir şekilde planlamaya başladık ve e, çeşitli derneklerle ve kurumlarla birlikte çalıştık. E, işte Herkes için Mimarlık'la aslında biz bu projeyi yaptık asıl olarak. E, asıl partnerimiz Herkes için Mimarlık'tı. Ee, yine Mythos, Colored ve All Hands and Hearts'tan da büyük destek aldık. Ayrıca Koluba Kolektifi, e, Türkiye'de e, aktif çalışmalar yapan Koluba Kolektifi'nden de e, destekler aldık. E, ve sonunda e, Süper Kerpiç Çocuk Kitaplığı'nı e, bu yaz inşa ettik. E, bu bir e, süper adobe tekniğiyle üretilmiş iki domun birleşmesinden oluşan E, çok küçük bir e, kolektif yaşam merkezi. Aslında e, afet sonrasında buradaki e, insanların sosyal hayatlarını destekleyici, onlara biraz e, e, bir araya gelip e, sağlıklı ortamlarda vakit geçirebilecekleri bir e, yer hediye etmekti asıl amaç. E, bu doğrultuda da e, dernekteki arkadaşlarımızla ve diğer ekip arkadaşlarımızla önce tasarım konusunda, fon bulma konusunda, yer bulma konusunda e, ve ekip oluşturma konusunda birçok destekler aldık.
E, altı aylık bir süreçti açıkçası ve hani yapının üretim süreci on beş gündü. Yani kaba yapının üretim süreci on beş gün ama bundan öncesi altı aydı ve çok zorlu bir süreçti. Ee, özellikle konunun hassas olması durumu nedeniyle. Aynı zamanda TÜBİTAK projesine başvurduk. Ee, malzeme çeşitli yerlerden toprak toplayabilmek için, uygun toprağı ve uygun yeri belirleyebilmek için, e, arazi gezisi düzenleyebilmek için bir proje yazdık.
Evet, ondan da çok kısa bahsedeyim. Depremden sonraki iki hafta sonrasında e, çok hızlı bir TÜBİTAK çağrısıyla e, destek aldık ve alanda bir takım incelemeler gerçekleştirdik. Hem e, son durumu e, tespit etmek, hem araziden toprak örnekleri almak için e, alandaydık. Bir, bir gezi düzenledik. Daha sonrasında getirdiğimiz numuneleri İTÜ Taşkışla Malzeme Laboratuvarı'nda testlere tabi tuttuk ve bu testler sonucunda çıkan e, en dayanıklı suya ve e, e, basınca en dayanıklı olan malzemeyi projemizde kullandık.
Basıncı.
Burada tabii birçok gönüllüyle çalıştık. İlk gittiğimizde, yani her gittiğimizde dengeler farklıydı. Hala da süreç devam ediyor. Burada da arkadaşlarımız var, bize çok desteği olan <laughs> arkadaşlarımız var. Ee, yani birçok katılımcı oldu. Koliba Kolektifi de çok destek oldu. Yani hem ön süreçte hem inşa sürecinde birçok kişiyle bir aradaydık aslında. Yine orada çok vardı, özellikle sıva kısmında destek oldular. Aslında belki şeyden bahsedebiliriz. Süper Adobe'nin e, asıl mantığı Colored, e, işte Nader Khalili'nin bir e, hani Architecture for All felsefesine dayalı herkes kendi yuvasını inşa edebilmeli fikriyle çıkıyor. Biz de e, yani bunu e, aslında orada birileriyle birlikte inşa etmek istedik. Ama e, yani e, şu çelişkiyi yaşadık kendi içimizde de, bu bir süreç istiyor. Çünkü e, yani ne kadar hızlı öğrenilebilse ve bir arada e, ne kadar e, kol, kolay demeyelim ama bir arada inşa edilmesi ne kadar mümkün bir teknik de olsa e, yine de e, yani bir öğrenme süreci alıyor. Biz de bu sebepten kendimiz de daha önce çalışsak da uzmanlarla birlikte çalışmayı e, tercih ettik. E, belki sonra ileride bu bir prototip olur ve başka çalışmalarda e, yine orada e, insanların da öğrenip uygulaması e, daha e, bir, bir adımdır, iyi bir adım olabilir.
Evet, yerinde detayların üretildiği bir proje oldu. Her e, layer'da farklı bir detay ürettik. E, ve Türkiye'deki herhalde yapılmış ilk ikiz e, süper kerpiç projesi, ikiz e, kubbe şeklinde üretilen, bunun da ayrı zorlukları vardı. E, ilgilenirseniz sonra detayları beraber konuşabiliriz.
Evet. Mathieu'ya da teşekkür ederiz bize destekleri için. Bazı noktalarda, çok kritik noktalarda destek oldu. Ee, en son e, kaba sıva ve bir takım ince sıva işlerini yapmıştık. Şu an proje biraz bekleme aşamasına, hem hava şartları dolayısıyla hem kendi projelerimiz dolayısıyla ee, ama en kısa zamanda bitirmek için tekrar alanda olacağız ve bitirmek değil aslında buranın aktif kullanımını e, sağlayabilmek ve e, projenin halk tarafından benimsenmesini sağlayabilmek asıl hedefimiz olacak. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.